Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size oyuncaklarımı tanıtacağım. İlk başta e, oyun alanından başlamak istiyorum. E, ilk önce Barbie'nin scooter'ıyla kaymasını, kayması için ilk önce burada oyun alanı var. Arkasında da basket şeyini çıkarıp alabiliyorsunuz. Burada da köpekçikleriniz isterse buraya, bu alana gidip hemen oyun oynayabiliyorlar. Ee, arabam, arabamıza da e, Chelsea uzak bir yerlere gittiğinde ilk önce arabayı kullanır. Sonra bagajını açtığında da istediği şeyleri koyar. Sonra e, uç, uçakta da e, bir pilot vardır ve onun e, pilot pilota söyler ve pilot da arabayı çalıştırır. E, uçağı çalıştırır ve Chelsea'de tatiline gidebilir bu uçakla. E, sonra bu şeyde de şuraya bastığınızda direkt şuradaki lavabonun suyu açılıyor. Burada da ocakların şeyleri var. Burada fırın var. Burada da buzdolabı var arkadaşlar. E, sonra burada da bir tane karavanımız var. İçini açabiliyoruz. Arkasında bir tane kilit var.
Evet arkadaşlar, en sona Ali arkadaşımız en güzel oyuncağını, yani karavanını şu an tanıtıyor.
Ee, e, karavanın içi de mutfağa benzer bir yanı var ve yatakları da vardı. Ee, şurada mutfağın fırını var. Şurada lavabosu var. Burada da buzdolabı var arkadaşlar. Şurada da köpekçiğin içeri ve dışarı çıkması için e, yapılmış bir kapımız var. Ve kapımızı şöyle açabiliriz. Ee, köpekçi, köpek kapılarını istediğimiz şekilde açabiliriz. Ya e, Chelsea'nin girdiği şeylerden açabiliriz ya da buradaki şeylerden de açabiliriz. Hiç fark etmiyor. Buradaki burada da e, küçük bir baz, küçük bir yatak, iki tane üst üste yatak var. Altta da baza var arkadaşlar. E, bu arada bu karavan sadece böyle karavan değil. E, ar- arabanın arkasında gördüğünüz gibi şurada bir tutma yeri var ve burada da tutma şeyi vardır. Burada buraya da araba böyle bağlayıp böyle sürebilirsiniz.
Seyahat edebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde.
Evet.
Sonra burada da bir tane şeyimiz var. Buraya tabak çanakları koyup buraya alta da tepsileri koyuyoruz arkadaşlar. Buraya, buraya e, istediğiniz şeyleri dizebilirsiniz. Bu, bu taraf, bu, bu raflara da yemeklerinizi dizebilirsiniz. E, bu sadece böyle değil arkadaşlar. Bunun bir özelliği var. Bunu böyle açıp böyle raflara da sosları, turşuları falan koyabiliyorsunuz. E, sonra e, üstüne gördüğünüz gibi şurada küçük bir yer var. Oraya da plastik şeylerinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, size dediğim gibi şurada bir tane şey dedim ya. Bunu isterseniz şöyle çıkartabilirsiniz. Bunu şu alta koyup bu, bu, ya böyle oynayın ya da bunu böyle alıp şu tarafa böyle takabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda şimdi arka, Ali arkadaşınız anlatacak.
Evet. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda hepinize görüşürüz ve kanala abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.